Kars'ın Kağızman ilçesinde ceviz hasadı başladı. Kağızman ilçesinde kolay kırılan ince kabuğu, lezzeti ve kalitesiyle ün yapan Kağızman cevizinin yeni mahsulünün kısa süre içinde tezgahlarda yerini alması bekleniyor. Henüz dalından indirilmeden alıcı bulan, bölgede "kabuğuna sığmayan lezzet" olarak adlandırılan Kağızman cevizi, zahmetli geçen sürecin ardından tüketiciye ulaşıyor. Kağızman ilçesinin ceviz hasadı ağaçların büyük olması nedeniyle zor şartlarda yapılıyor. Uzun bir sopa yardımıyla dalından indirilen ceviz, yeşil kabuğundan ayrılarak kurutmaya alınıyor. İlçe merkezindeki bahçelerde kurutulan ceviz, daha sonra paketlenerek tüketiciye ulaştırılıyor. Kağızman Ziraat Odası Başkanı Sülettin Gündey, A A muhabirine, Kağızman cevizinin lezzetiyle, kalitesiyle ülke genelinden talep gördüğünü söyledi.
Ben Kağızman Ziraat Oda Başkanı Süleyman Günday. Biliyorsun Kağızman, e, Kars dediği zaman yani Kağızman bir meyve ambarıdır. Kağızman'da bizim kayısımız oldu. Kayısı sezonumuzu bitirdik. Kayısı sezonu kapandı. Kayısı sezonundan sonra kirazımız vardı. Kiraz sezonu da bitirdik. Şimdi Kağızman'ımızda çok güzel cevizlerimiz var. Şimdi belki Türkiye'nin birkaç yerinde belki bilinmiyor. Ama Kağızman cevizi çok farklı bir ceviz. Kabuğu ince, içerisi beyaz, güzel, güzel bir cevizdir.
Bu yıl bereketli bir hasat dönemi geçirdiklerini belirten Gündey, şu an ilçemizde ceviz sezonu başladı, yaklaşık on beş gün süreyle devam edecek.
Kağızman.
Cevizler, ağaçlardan uzun sopalarla silkelenerek toplanıyor. Vatandaşlarımız gece geç saatlere kadar yaşlısı, genci, kadını, erkeği hep beraber el ele verip, cevizlerimizi ayıklayıp, gerekli yerlere yollamak için paketliyorlar, dedi. Üreticilerin bu yıl cevizden memnun olduğunu ifade eden Gündey, İnşallah bu yıl cevizde çok güzel, kaliteli bir sezon geçirdiğimizi düşünüyoruz. Bu noktada üreticimizin yüzü gülüyor. Cevizimizin daha çok tanıtılmasını istiyoruz. Gerekli değeri gördüğünü biliyoruz fakat bu değerin daha da çok artmasını istiyoruz, diye konuştu.